Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? Rabbim iyilik, sağlık versin. Değerli takipçilerimiz, bugün sizlere sedir katranı ile ilgili küçük bir video çekiyoruz. İnşallah e, sizler için faydalı olur. Bir, bir müşterimiz bizden sedir katranı istemişti. E, bunun videosunu çekiyoruz. Umarım e, güzel bir video olur. İşte bu harika ürün orijinal sedir katranı. Yani kamalak ağacından, sedir ağacından yaptığımız orijinal sedir katranı. Bizler Toroslardayız. Akdeniz bölgesinde biliyorsunuz Toroslar sedir ormanlarının, andız ormanlarının, köknar ormanlarının içerisinde yaşıyoruz. Bu doğa harikası ürün en temiz haliyle katkısız, koruyucusuz, İçerisinde hiçbir şey yok. Tamamen orijinal sedir katranı. İsteyen kardeşlerimiz için bir telefon kadar yakınız sizlere ya da bir telefon kadar uzağız. Dostlar bize soruyorlar bunun içerisinde zift var mı, yanık yağ var mı diye. Biz bunları sizlerden duyuyoruz. Katran katrandır. İçerisinde başka hiçbir şey olmaz. Sedir katranı sedir ağacının köklerinden elde edilir. Çok uzun bir hazırlık süreci vardır. Sedir ağaçlarının kesilmesi yasaktır biliyorsunuz. Lakin yıllar öncesinden kurumuş ya da on yıllar önce kesilmiş sedir ağacının köklerinin çıkarılmasıyla elde edilen katran. Sakın bunu çam ağaçlarının katranıyla karıştırmayın. Sakın birileri size biz ardıç katranı katıyoruz, satıyoruz diye sizleri yanıltmasınlar. Katran, katran ağacından yani sedir ağacından elde edilir. Sakın ola ki yanılmayın.
Vücudunuzda egzama mı var, sedef mi var, midenizde rahatsızlık mı var, ellerinizde açık iltihaplı bir yara mı var? Tabii ki sedir katranı. Arılarınızla varro ile mücadelede en doğal ilaç. Kimyasaldan uzak durun, kovanlarınıza kimyasal bulaştırmayın. Ballarınız da organik olsun, doğal olsun. Parazitlerle mücadele neyle yapılır? Tabii ki sedir katranıyla yapılır. Dediğimiz gibi mide rahatsızlıklarınız için bunu kullanabilirsiniz. Ancak bir bilene danışmalısınız. Doktorunuzdan teyit almanız lazım. Bunlarsız yapmayın. Tecrübeli insanlara danışın. Biz sadece şunun garantisini veririz. Size doğal sedir katranı göndeririz. Orijinal sedir katranı göndeririz. Ee, insanlarımızı ardıç katranı diyerek çam katranı göndermeyiz. Katran diyerek başka bir şeyler göndermeyiz. Tamamen yüzde yüz orijinal, doğal e, sedir katranımızı göndeririz. Siz de varro ile mücadele edersiniz. Eğer saçınızda bir egzama varsa bunu kısa sürede katran yoluyla bundan kurtulabilirsiniz. Sedef rahatsızlıklarınızda kullanırsınız. Özellikle mide rahatsızlıklarınızda kullanabilirsiniz. Tabii ki bizim temennimiz bu tür rahatsızlıklara yakalanmamanız. Rabbim herkese sağlık, sıhhat ve huzur versin. Her türlü görünen görünmeyen kaza, bela ve hastalıklardan korusun diyoruz inşallah. Bugün de size yine bir katran tanıtımı yaptık. Doğal ilaç, atalarımızın yüzyıllardır kullandığı bu katranı sizlerin de kullanmanızı tavsiye ederiz. Sağlıklı günler diliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, huzurlu ve mutlu olun. Sedir katranı için tabii ki edeler yöresel nokta com ve andızpekmezi nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok memnun oluruz. Tekrardan hoşça kalın.